Sendikası Genel Sekreteri Doktor Yakup Gökhan Doğramacı ile konuşacağız. Sayın Doğramacı, yayınımıza hoş geldiniz ve başımız sağ olsun dileyerek başlayalım dilerseniz.
Merhaba Gizem Hanım. Size ve TV100 ailesine iyi yayınlar dilerim. Tüm izleyicilere saygıyla selamlarım. Evet, tüm milletimizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. Çünkü bir hekim değil sadece vefat eden, halkımızdan, bizden bir insan, bir kardeşimiz, bir baba, bir insan sonuçta nihayetinde. Hepimizin başı sağ olsun.
Sayın Doğramacı, geçtiğimiz günlerde de sizle neden doktorlar Türkiye'den gidiyor diye bir yayın yapmıştık dilerseniz. Siz orada şiddete vurgu yapmıştınız. Şimdi her gün 80'den fazla şiddet vakası görülüyor. %84'ü doktorların en az bir kez sözlü ya da fiziksel şiddete maruz kalıyor ve maalesef ki zaman zaman da bu ölüm vakalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Sizce bunun sebebi, özellikle de son dönemde artmasının sebebi nedir?
Gizem Hanım, ne yazık ki sağlıkta şiddet gerçekten bahsettiğiniz verilerde de görüldüğü üzere şiddetini gittikçe arttırıyor. Ve konuştuğumuz üzere hekim göçü sebeplerinden birisi de bu. Şiddet. Daha 2 gün önce konuştuk, 2-3 gün önce konuştuk. Şiddet nedeniyle biz hekimlerle birlikte anamız, babamız, kardeşimiz, halkımız da mağdur oluyor ve can vermeye çalışırken canımızdan oluyoruz. Ve artık ne yazık ki bu sosyolojik bir hale sebep. Sebepleri de çok sosyolojik. Sadece bunu hastalığa baktığımızda haklı görme söylemi var ama bir şiddeti hakla asla bağdaştıramayız, asla karşılık bulamayız. Nihayetinde şiddet sosyolojik bir olgudur ve siyasetin de sonucudur. Biz buna inanıyoruz, bunu düşünüyoruz. Sadece yasalarla da düzeltileceğine de inanmıyoruz.
Peki sağlıkta şiddet yasası sizce neden yeterli gelmiyor?
Gelmiyor çünkü dediğim gibi, az önce yine söylediğim gibi şiddeti siz yasayla çözemezsiniz. Eğer yasayla tıp ve hukuk doktoru olarak şunu söyleyebilirim ki cezalar yetersizdir. Ceza sadece sonucu belirler ama biz nedenine geldiğimizde nedenini ortadan kaldırmıyor çoğu zaman. Eğer cezala suçlar önlenebilecek olsaydı kimse kimseyi öldürmezdi, kimse hırsızlık yapmazdı, kimse ne bileyim tacizde bulunmazdı vesaire vesaire. Bunlar aslında sosyolojik sebepler, olgular ve temel sebep de hekimlerin itibarsızlaştırılması ve hekim üzerinden siyaset yapılması, hekimlerin ezilmesidir. Ve önceden insanlar yolda geçerken, affedersiniz ama önünü iliklerdi hekim geçerken, ayak ayak üzerine indirirdi. Bir saygı ifadesiydi bu. Bizi o saygıyı beklediğimizden, istediğimizden mi? Değildi. Ama insanlarda böyle bir anlayış vardı. Ama şu anki hali, şu geldiğimiz noktada bunu bir hak olarak görebiliyorlar. Ya buna inanabiliyor musunuz? Şiddeti bir hak olarak görebiliyor insanlar ve bunu söyleyebiliyorlar. Hak etti diyorlar.
Böyle bir şey kabul asla edilemez ve dediğim gibi bu tamamen sosyolojik sebepler, yasayla çözüm mümkün mü? Değil. Biz bakanlıktan, devletten, iktidardan artık daha çözüme yönelik adımlar bekliyoruz. Daha somut adımlar bekliyoruz ve şiddet dilinin sona erdirilmesini bekliyoruz. Bu mesela aslına bakarsanız dille alakalı, itibarsızlaştırmayla alakalı bir şey.
Peki sizce ilk olarak ne gibi adımlar atılabilir ya da atılmalı?
Öncelikle dediğim gibi iktidara bu konuda çok büyük görev düşüyor. Yani tabii ki yasal düzenlemeler de yapılsın, yapılmasın değil. Bununla ilgili çözüm önerilerimiz var, yok değil. Ama yeterli değil. İktidarın siyaseti mutlaka buna artık bir el atması, söylemsel anlamda, toplumsal anlamda işaret etmesi, en üst perdeden, en üst noktadan örneğin Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili bir açıklama yapmasını bekleriz açıkçası biz. Aslında Cumhurbaşkanımız bu konuyla ilgili bir açıklama yapsa ve açıkça terör olarak kınasa bu durumu, hekime yönelik şiddeti, sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti açıkça kınasa ve bununla ilgili en ağır yaptırımların uygulanacağını ilk ağızdan açıklasa ciddi anlamda azalacağına inanıyoruz biz. Ama ne yazık ki böyle bir somut adımı önce Cumhurbaşkanımızdan, sonra devletin diğer iktidarın yetkililerinden bekliyoruz. Açık konuşmak gerekirse bizim temel beklentimiz bu ve itibarımızın geri kazandırılması. Çünkü itibar geri kazandırılmadıkça bu iş, biz yanlış anlaşılmasın lütfen, biz saygı beklediğimizden değil, saygı istemiyoruz. Biz öldürülmemek istiyoruz. Bunun da yolu buradan geçiyor ne yazık ki.
Peki Sayın Doğramacı, yine çok tartışılan konuların başında işte hastanelerde artık X-ray cihazlarının olmaması, güvenlik polis noktalarının tekrar kurulması konuşuluyor. Bunlar konusunda ne dersiniz? Mesela pek çok özel hastanenin girişinde X-ray cihazı var. Özel güvenlikler de var. Devlet hastanelerinde bunlar yeterli değil mi?
Yeterli değil mi? Değil, hiç yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Hiçbir devlet hastanesinde X-ray cihazı yok. İl Sağlık Müdürlüğü'ne, herhangi bir İl Sağlık Müdürlüğü'ne girmek istediğiniz zaman X-ray'den geçiyorsunuz. Güvenlik kontrolünden geçiyorsunuz. Ama hastaneye girmek istediğinizde aynı güvenlik kontrolleri yok. İdareler kendilerini bu anlamda denetime almışlar. Bir AVM'ye giderken bir yemek yiyeceksiniz ya da bir alışveriş yapacaksınız. Basit bir tişört alacaksınız belki. Onun için bile güvenlik kontrolünden geçiyorsunuz ama şiddetin bu kadar arttığı, göz göre göre geldiği, artık kanıksandığı bir ortamda hastaneye giderken hiçbir güvenlik tedbiri önlemi yok. Ve yani insanlar şu an herhangi bir hastaneye satırla, ne bileyim silahla, her şeyle girebilirsiniz. Kimse de buna kalkıp da, hatta güvenlik görevlisi bile yok çoğu. Güvenlik görevlisinin yetersizliğinden, polikliniklerde hekimler güvenlik görevlisi olmaksızın iş yapıyor. Hatta sekreter bile olmaksızın çalışmak zorunda kalıyoruz. Yani dayanabileceğimiz, güvenebileceğimiz kimse de yok yanımızda. X-ray cihazı zaten yok. Burada bir somut bir adım olabilir ve biz bununla ilgili Hekim Birliği Sendikası olarak bakanla talep yazısı da yazmıştık. Bundan daha 2-3 ay önce yazdık hatta X-ray cihazları konusunda. Hatta somut olarak bazı kurumlarda doğrudan iletişime de geçtik, idarelerle, başhekimlerle, ama ne yazık ki somut sonuç elde edemedik, bir cevap yanıt alamadık.
O zaman şu an için söyleyebileceğimiz polikliniklerde, devlet hastanelerinde aslında baktığımızda hiçbir güvenlik önlemi de yok diyebiliriz.
Kesinlikle hiçbir güvenlik önlemi yok. Bunu tekrar altını vurgulayarak söylemek isterim. Birçok yerde, hatta İzmir'de bundan birkaç ay önce bir meslektaşımız ciddi hayatına yine son anda ölümden döndü, bıçaklanmıştı. Orada da güvenlik görevlisi yoktu. Yani koridorda poliklinik ortamında neymiş? İzinlilermiş, izin verilmiş, düşünebiliyor musunuz? Şiddetin yoğun bir poliklinik ortamında kalabalık, her gün 80-100 tane hastanın sıra beklediği bir ortamda güvenlik görevlisi yok. İdari güvenlik görevlisine izin vermiş. Böyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Yani izin veriyorsanız da yerine yedek birisini getirirsiniz, koyarsınız yani. Bu kadar basittir. Bu kadar bu artık çözümsüzlük de değil. Yani bu aymazlık, farklı bir şey değil. Yani göz göre göre cinayete katlediliyoruz, kurban ediliyoruz. Yani görev şehidi diyoruz ama şehitlik mertebesi aslına bakarsanız kim şehit olur? Asker, polis şehit olur. Çünkü canını ortaya koyarak gider bir şekilde. Ama biz canımızı ortaya koyarak gitmiyoruz ki aslına bakarsanız. Biz can vermeye gidiyoruz, canımızdan oluyoruz. Böyle de bir ironisi var işin. Yani daha da kötü bir durumdayız. Ve sırf buna dikkat çekebilmek için yurdumuzun dört bir yanında 2 gün boyunca iş bırakma eylemi düzenlendi. Bugün ve yarın iş bırakmalarımız devam ediyor. Ve protestolarımızı yaptık. Bu protestolarımıza sağ olsunlar halkımızın da desteğini hissettik ve gördük. Protestolar da bize katıldılar. Alkış eylemleri yaptık il sağlık müdürlükleri önünde, valilikler önünde. Çünkü halkımız da biliyor ki can veren hekime el kalkmamalı. Çünkü biz de onların evlatlarıyız. Kimse bizi öldürmek, can vermek için de okutmadı, eğitmedi. Ve şunu da söyleyeyim, ve o halkımızın desteğini görmek güzeldi. Çünkü biz de onların bir parçasıyız. Bu toplumun, bu insanın, Türk milletinin bir evladıyız. Bayram sonrasında da 5 günlük iş bırakma eylemi gündemimizde, hemen bayramın akabinde. Hatta sahadan sürekli bize süresiz iş bırakma talebi geliyor. Yani bunun adını, çünkü yurt dışında bunun örneklerini de gördük. Süresiz iş bırakma da gündemde, onu da söyleyeyim. Ama şu an için en azından bayram sonrası 5 günlük de var gibi duruyor.
Peki hemen Sayın Doğramacı şunu da sormak isterim kısaca son olarak. Bu iş bırakma sürecinde ciddi olan hastalar ve işte ameliyat durumları gibi durumlarda neler yapılıyor onu da merak ediyoruz.
Yok Gizem Hanım, tabii ki çok güzel bir noktaya değindiniz. Önemli bir konu çünkü biz etik sorumlu olan, vicdan değerleri olan insanlarız. Bizim mesleğimiz zaten bunu öncelikle emrediyor. Gereği de budur. O yüzden acil haller, acil ameliyatlar gibi şeyler, yatan hasta hizmetleri, bunlar devam edecek. Çünkü biz halkımızın, bizim amacımız üzüm yemek, ya bağcı dövmek değil. Halkımızın mağduriyet olması değil. Biz mağdur oluyoruz, bu mağduriyetimizi gösterebilmek. O yüzden halkımızın desteği bizim için önemli ve onun mağdur olmaması için elimizden geleni de yapacağız. Bizim sadece Amacımız biraz dikkati çekebilmek, artık bu şiddet sona ersin diyebilmek. Yoksa tüm acil durumlar, acil servisler çalışmaya devam edecek, ameliyatlar, acil ameliyatlar devam edecek, yatan hasta hizmetleri, örneğin diyaliz hizmetleri, doğum servisleri, 112 hizmetleri, bu tarz hizmet, acil hizmetler devam edecek ki aslına bakarsak şöyle bir şey var. Önümüz 9 günlük bayram tatili. 10 günlük pardon, hatta 10 günlük bayram tatili. Milletimiz biraz bu tarz durumlara antrenmanlı da zaten. Yani çok da sorun yaşayacağı. Çünkü ve bunun daha öncesinde örneğini de çok yaşadık. Böyle 8-10 günlük bayram tatili dönemleri sistemimiz bunu kaldırabiliyor. Çok da sorun değil.
Hekim Birliği Sendikası Genel Sekreteri Doktor Yakup Gökhan Doğramacı, dilerdik ki bu kadar tatsız bir olayla yayın yapmayalım ama bir yandan da sesiniz olmaya çalışıyoruz ve temenni ediyoruz ki hem şiddet hem de pek tabii ki bu ölüm vakaları sağlıkta bir an evvel son bulsun. Katıldığınız için, katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Gizem Hanım. Bize ses olduğunuz için, sesimizi duyurmamıza yardım ettiğiniz için canı gönülden çok teşekkür ederim. Umarım bu şiddet sona erer. Artık hekimler ölmez, şiddeti mağdur olmayız. Gerçekten de şiddetini gün geçtikçe arttırıyor. Ve bu iktidarın, devletin, idarenin doğrudan sorumluluğudur. Biz halkımızın desteğini gördük. Halkı biraz da keşke mevcut yönetim, idare bunu görebilse, halkın desteğini, hekimlerin haykırışını. Teşekkürler, selamlar, saygılar. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Değerli izleyenler.